Diewro ile One Man Squad Rank serisinin 9. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sadece M249 kullanarak win almaya çalışacağız. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Yine modsuz girdim. Dünkü videoda yanlışlıkla rütbesiz demişim arkadaşlar. Aslında ben modsuz demek istemiştim. Ağzımız alışık değil, modsuz. Yine modsuz girdim. Sadece M249 oynayacağım. Şu an silah bulduğuma bakmayın. Adamlarla karşılaştığımızda sadece M249 kullanabileceğiz. Bu arada hemen aşağıdan birer like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Challenge'larınızı yapmamı istiyorsanız da abone olduktan sonra yorumlar kısmına challenge'larınızı yazabilirsiniz. Burada bot var. Lan bottan M249 çıksaydı ne güzel olurdu. Normalde hemen bulurum da şu an bulamıyorum niyeyse. Abi Zarki'yi komple lootladım ama bir tane M249 bulamadım. O yüzden buradan alacağız. Burada oluyordu galiba. Aynen 15 parayla alabiliyormuşuz. Şuradan iki tane M249 alıyorum. Şunu da alayım. Şunu da at. 15 liramız oldu arkadaşlar. Yani bir tane dürbün lazım da bence yelek daha önemli. O yüzden bir tane yelek, bir tane de uzatılmış aldım. Bakalım M249'da neler yapacağız, ben de meraklıyım. Yine söylemeyi unutmayayım. Bu challenge yaparken rank sisteminden çıkmıyoruz. Yine rank kasıyoruz. Win'i oynayacağız. Şu an sayı 52 kişi var. O yüzden sayının biraz azalmasını bekleyeceğim. Ben biraz daha loot yapayım da bir dürbün bulayım. Oo, 6x 10 lira. Çok güzel. Hemen aldım 6x'i. Evet, arabamızı şöyle koyalım. Bu balkonu bayağı iyi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Benzini dolduracağım. Aa, bende benzin yokmuş. Neyse, önemli değil. Aha. Durun lan, gelmeyin. Aa, biri patladı. Bir dakika, sakin. Sakin dostum. Abi duvar yedim ya. Hayır be. Işığı ayarlarken geldi adamlar.
Ulan ışığı ayarlıyordum ya. Eksi 2 yedik. Arkadaşlar maalesef challenge'ı başarıyla tamamlayamadık. Bu challenge'larda sadece bir hakkımız var. Onu söyleyeyim. Bundan sonraki videolarda da yine sadece bir maç atacağız. Yapabilirsek yaparız. Yapamazsak geçmiş olsun. Başarısız ya da başarılı. Şu an başarısız oldu. O yüzden normal rank serimize devam ediyoruz. Modlu gireceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar rotasyon bu şekilde, direkt atladım anahtarı almak için. Alan kapamadan anahtarı kullanabilirsem boş olan bölgeye gönderebilir beni. O yüzden çok hızlı olmam lazım. Şu an alanı verecek. Hızlı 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 çabuk. Eksi yemeyelim. Hadi koçum ver şu anahtarı. Evet anahtar vermedi. Hayret. Haydır inşallah. Ulan tüm planlarım suya gitti şu an ya. Neyse artık en yakın bölgeye rushlayacağız. Şöyle kurda da dönüşeyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nerede o at? Yapma şunu ya. Tam buradan vururuz. Bu arada lootum güzel ha. Bir dakika patlatacağım bunu da. Bekle geliyor kardeşim. Yapma ya, nasıl? Kaçamazlar ki. Vuracağım bunları. Şöyle ortaya bir tane sis atacağım. Benim bunları vurmam lazım. Tamam. Güzel. 2 kill de aldık. Bir tane daha geldi. Bot. 556 daha çok, onu kullandım. Arkadaşlar ortaya açamamışlar hala. 5 kişi kaldı da adamda DBS var bak, o sıkıntı sadece. Çık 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 çık. Hemen yanımda. Solda pusuyor. Lan bomba yok ki. Ha buraya iniyor.
Gelecekler. Yapma ya. Ulan balkona çıkıp bunları havada vursam iyiydi. Evet arkadaşlar yavaştan alana geçtik. Valla önüm dolu gibi ya, çok kasıyor. Nereden oynayacağım bilmiyorum. Bu alandan sonra artık alan vurmaya başlayacak. Bu tepede bir durabiliriz. Niye bu kadar kastı ya? Tamam, alanı bir daha kapattı. Direkt şuradaki evleri alacağım. Bir şey diyeyim mi? Bayağı bir kafa yiyeceğiz gibi ha. Hatta bura dolu olabilir mi? Boş. Güzel abi. Sıkıntı. Garanti kafa yiyeceğiz. Şöyle bombamı hazırda bekleteyim de. İşte bura gelecek kafayı görmek lazım. Bu arada bana kulübe almak daha mantıklı gibi geldi ama bilmiyorum. Dur bakayım, kulübeye gidiyorum. Ya bu kadar küçük alanda niye bu kadar kişi var? 16 kişi var arkadaşlar. Bir dakika, arabamı geri alacağım biraz. Uy, alandayız. Çok güzel. Tamam. Buradan oynarız. Ama işin garibi bir kişi bile yok yani, anlamadım. Alan dışı savaşıyorlar. Aa, geldiler. İleri gidip biraz kill çekebiliriz ya. O sıra gelmezlerse sıkıntı yok. Nerede bunlar? Ha, gördüm. Kardeşim piklemeye gelmiyor be. Hemen sıkıyorsunuz. Öl artık, öl. Yerim iyi değil. Kulübeyi kaptırmayalım, dur. Araba durmuş. Aa. Bir dakika, şurada duracağım. Hayır. Uf. Of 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 of. Sıkıntı. Çok kasıyor abi, bu ne? Tamam, şu sol arabada adam olabilir. Gerçekten oradan bura molotof mu attın ya? 3 tane daha bombam var. Ne yapacağım?
Al işte öldü. Headshot. Şöyle zıplayarak atabilirdim ama kulübenin tavanına çarpardı kafa. Yapma be onu. Bu arkadaş beni sıkıntıya sokacak. Şöyle sisleyeceğim. Arkalandı. Çok iyi. Tamam, bu arabalı muhtemelen buydu arkadaşlar. O da biriyle savaşıyor. Güzel. Ne oldu? Arabalı varmış. Yapma onu. Lan adam nasıl kaçtı ya? Şaka mısın sen birader? Nasıl ölmüyor abi o adam? Acaba iki kişi miydi o? Evet, sıkıntı şu an başlayacak. Yelek yok, bir şey yok. Bomba da yok. Aslında şu sahil tarafını alabilirdim. Ha, gidiyor. Git git. Tamam, bir tane kurt var. Bir tane de şuradaki adam var pompalı. Şuradaki adam bize bomba atmaya çalışacak muhtemelen. Aa, vurdu onu. Gördüm. Gördüm de dur. Şöyle biraz yaklaşacağım. Allah gelmiş lan adam. Dur atamasın dur. Abi sıkıntı ya. Arabayı almam lazım. Arkadaşlar kulübeye bomba atacak, o yüzden kulübeyi bırakıyorum. Burası güzel ama yelek yok. En büyük problemimiz o şu an. Ulan bir de bunda P90 var ya, yok eder. Al işte. Yok abi, imkanı yok ki ya. Bundan bir tane yelek çeksem kardeşim ne olur izin ver be. Ama ısrarla bomba atıyor. Sakin ol. Başka bombası var mıdır acaba?
Kulübeye geçebilir miyim? Evet geçebilirim. Ağaca geliyor. Sakin ol kral. Ya birader kaç bombam var ya? Hala atıyor arkadaşlar. Yeter daha. Daha var mı? İşte bu be. Berk eline sağlık kardeşim. Güzel oynadın. <laughs> Çok mutlu oldum ya şu win'i aldığıma. Vallahi çok güzeldi. Oh be. Yelek olmayınca insan daha da bir geriliyor. Bomba bomba yok, hiçbir şey yok. Hepsini şu adama attık ya. Şuradaki adama bomba attık. Bakalım artık kaç verecek arkadaşlar, ben de meraklıyım. Artı 17 verdi. Oo. Gayet güzel. Hemen diğer maça geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel maçtı. Like'ları atmadıysanız şimdiden yapıştırın. Evet arkadaşlar, ilk biz iniyoruz galiba. Şu balkona bir inersem var ya. Ay. Hayal bile edemiyorum killeri. Kaç kill alırız? Silah UMP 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 var mı havada? Lan havada da yok ki arkadaşım. Var mı? Var. Ama çok uzak. Arkadaşlar şuradan vurabilir miyim? Vuramam. Bu arada 40 kişi var görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İnşallah oyun atmaz. Oyun atarsa kavga çıkar. O garanti. Aşağıdan biri bomba çekti bana. Ben yine şurada pusacağım, bekleyeceğim arkadaşlar. Biraz bekleyelim çünkü harbiden bayağı kasıyor oyun. Ya da neyse oyna be. Sen Diewro'sun kardeşim. Direkt karşıda geliyor. Şöyle güzel bomba. Diewro'dan. Lan bot kim ya? M16 kim sıktı bana? Yok abi oynanmaz. Altta mı? Altta.
Aa. Patlatır mıyım onu? Vallahi patlatırım ha. Uy, bombaya bak. Nasıl ya? O kadar övdüydük. Peki buna bak. Bu da olmadı. Adam her halükarda düşmüyor ya. Aha. Altında baygın var, dur. Güzel bomba. Ulan. Aha da ben atlıyorum. Arkadaşlar arkadaşlar. Çok iyi kaçtım. Vallahi tarihte bundan iyi kaçan yoktur herhalde. Ortaya açmayınız. Geliyor mu? Adamda Sonic var. Allah belanı vermesin. Aa, yapma şunu. Of ya. Ne güzel oynuyorduk. Arkadaşlar beni Arap sunucusuna atıyor ya. Niye böyle bu? Şu ışığı da bir ayarlayamadım. Her şey sinirliyim şu an. Efendim sinirimizi yatıştırmak için papatya çayı öneriyoruz. Aha, bedava bot. Gel bakayım. İnşallah bundan 4-5 tane daha buluruz. Loot yapmak yerine böyle etrafı gezip bot arasak daha mantıklı geliyor bana. Arkadaşlar son 14 kişi kaldı. Alan o kadar kötü ki. Yani bakar mısınız şuraya? Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Şu an şu önümdeki ev %100 doludur. Boş olma şansı yok. Evet dolu abi. Hatta ben o kiri çekeyim. Sabit duran yok mu kardeşim? Ah lan ah lan. Ha çektim. İyi iyi yok ettik. Yalnız SKS'yi iyi kullanırım. Bilerek SKS aldım. Oo bir dakika, burası temizse ben buradan oynarım. Kaskımız 3, sıkıntı yok o konuda. Adamda kar 98 var. Abi çok kasıyor. Üstte de var. Vallahi öleceğim şimdi, öyle bir kasıyor ki. AVM olmasın da gerisi önemli değil bence. Bunu bayabilirim, dur.
Böyle sıkıyor da soldan biri sıkar mı acaba? Büyük problem. Bu kardeş bir daha konuşamaz. Oo, kasıyor. Yapma onu. Bir daha bak bakayım. Adam arabama sıkıyor ya kardeşim. Bu adam problemli ha. Bu iyi oynuyor. Aa, bomba atıyorlar. Demek ki yakına geldiler. O yüzden buradan hemen tak topuk. Ayıp be kardeşim, o kadar yakına gelir mi? Ama işte buradan nereye kaçacağım ki? Kaçabileceğim bir yer yok arkadaşlar. Bir dakika, şurada kayalar vardı. Alan değil. Mecbur oynayacağız bir yere. Şu arkadaşı vursam iyi olur ya. Bu tek gibi. Vallahi girdim Ruiz arkadaşlar. Bakacağız çaresine. Abo. Allah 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 Allah, lastik gitti. Önümdeler. Ya arka vuracaktı ya. O yüzden öne oynayayım dedim. Çok ortaya aldık. Ama yapacak bir şey de yok. Ah ya. Neyse, artı altı artık arkadaşlar. Konuşamıyorum. Sinirlerim bozuldu ya. Bedava ölüyoruz. Güzeldi ya. Maç güzeldi. İzleyen herkese çok teşekkür arkadaşlar. Yarın tekrardan 14.00'da Diewro YouTube kanalında görüşmek istiyorsak abone olup like atmayı unutmayalım. Yarın tekrardan görüşürüz. Cümleten iyi günler. Bay bay.